Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz ve bugün Minecraft'ta yine güzel şeyler yapacağız. Vallahi Minecraft çekmeyi özlemişim. Yani tabi siz yine iki günde bir videoları görüyorsunuz ama benim de okulum başladığı için bir haftadır video çekemiyordum. Şimdi video çekmeye tekrardan başladım. Hafta sonu çekeceğim. Bu arada akşam oluyor. Şu tarlayı bir toparlayalım. Hemen gidelim yatalım. Bir de bugün o kadar terslikler oldu ki üst üste. Bu arada köpek niye evden çıktın? Ben seni oturtmayı unuttum ya. Onu da hemen geri götürmemiz lazım eve. 2 saatte gitmiyor. Bu arada arkadan ses geliyor olabilir. Kusura bakmayın şimdiden. Şuraları hemen şöyle ekelim. Zombi sandım, tavukmuş. Şurayı hemen şöyle, evet, fullledik galiba bu arada. Şurayı da çapalayalım, fullledik. Vallahi fullledik, çok güzel. Şöyle alalım, bir tane daha vardı sanki. Neyse. Şu çıkalım hemen şuradan. Hemen eve koştura koştura gidelim. Koşturamıyoruz yine, kumanda sağ olsun. Koşamıyoruz da. Şu köpek bir gelsin şuraya. Köpek. Gel buraya, neredesin? Tamam, otur. Seni sürükleye sürükleye götüreceğim ama düşmeden. Şöyle eve doğru sürükleyelim. Ama yatağa değil ya. Neyse, kaldı orada. Aslında bir kaldıralım. Yürüsün bir gelsin şuraya. Şöyle yapalım, gelsin. Gelmiyor da. Al, bir tane verdim. Kalkmıyor, kaldı yatakta. Neyse. Şimdi şunları, geri kalanları hemen şöyle koyalım. Şu iki ekmeği de koyalım, yatalım. Hemen bir sabah olsun. Evet, sabah oldu. Şimdi sen bir otur şurada. Şimdi ne yapacağımızı düşündüm ve şöyle bir şeye karar verdim. Çıkmadan önce hemen malzemelerimizi alalım. Şimdi bizim iki tane çitimiz kalmış. Şunları bir alalım. Bunları da alalım. Bir de şey lazım şimdi, çubuk. Neyse, şunlardan çubuk yaparız.
Neyse 12 tane yeter herhalde. Şöyle yapalım 20 tane. Belki yeter. Belki. Şunları alalım. Bunlara ayrı bir yer yapacağız. Bu arada şurada 4 tane buğday varmış. Hemen bir ekmek yapalım. Şu geri kalanlarda da... Ha bir dakika şey de yapalım. Şuradan 2 tane daha çubuk yapalım. Bir tane de kapı yapalım. Tamam. Bunlar böyle gitsin. Şu buraya, bu da buraya gelsin. Tamam. Şimdi ha, kovayı unuttuk ya. En önemli şeyi unuttuk. Kova nerede? Burada. Ha, şu kürek yerine, gerçi küreği kullanacağız. Şöyle hemen kısa bir süreliğine yay yerine koyalım. Tamam. Gidelim şimdi. Nereye yapsak? Aslında dur, şurayı bir düzlesek olur. Şurayı şöyle bir düzleyelim. Zaten çok büyük bir şey yapmayacağım. Şeker kamışı tarlası yapacağım. Oradaki şeker kamışlarımızı buraya getireceğim. Şimdi şuradan şöyle bir su yeri açalım. Biraz da toprak almamız lazım. Şu şeker kamışları yerine bir alalım şimdi. Tamam. Şimdi bakalım ne kadar büyük bir şey olacak. Şimdi bir sıra daha yapsak şöyle. Şuraya kapıyı koyalım. Aslında bu kadar yeter bence, çünkü şu aşağı baktığımız zaman aşağıdan hiçbir türlü bir şey gelemez. Ki zaten gelse de bir şey olmaz. Şimdi kovayla şuradan hemen şuradan alabiliyorsak hiç uğraşmayalım. Zaten sınırsızmış bu. Şöyle açalım.
3 tane alacağım hemen. Hemen dibimizde sınırsız su kaynağı olması gerçekten güzel. Evet, son bir tane daha aldık. Ve şuraya koyduk. Burada sınırsız oldu. Aslında bir dakika. Ha, şöyle tamam ya, yeter bu. Şunu alalım hemen. Şuraya ekelim. Sonra gelelim şu tarlamıza. Hem şunu alalım. Şunları da alalım. Evet, gözümüzün önünde büyüdü. Şimdi 7 tane tohum. Hemen şu tohumları ekelim. Şurayı da hemen çapalayalım bence. Ha, eve gidip bir tane çapa getiririz. Ama önemli olan şu şeker kamışları. Aslında dur, diğer tarafa yapalım. Tamam, böyle yaptık. Burayı genişletiriz. Onlar büyüdükçe sonra da oradan ürün toplamaya başlarız. Şimdi hemen geri döndük. Şuradan bir ekmek yapalım. Şunları hemen koydum. Dur, şu tohumları alalım. Bir de çapamız nerede? Diğer sandıkta mı? Çapa burada, evet. Şunları alalım. Bir tarlamıza gidelim yine. Evet, bir türlü yürüyemedik. Maşallah yani. Şuraları hemen çapalayalım. Tam yetti tohumlarımız. Tamam, burayı da böylece fulllemiş olduk. Buğday tarlamız hayırlı uğurlu olsun.
Hemen çapamızı geri bırakalım. Aslında ben şimdi biraz aşağıları keşfetmek istiyorum. Aşağı tarafta ne var onu biraz keşfetmek istiyorum. Şunu hemen bırakalım aldığımız yere ve gidelim. İnelim bakalım bizi neler bekliyor. Evet, şimdi aşağı iniyoruz. Şimdi şuradan ufak ufak inmeye çalışıyorum. Şuradan canımı... Aa, of, üst üste iki kere düşmem kötü oldu. Tamam, şimdi şuraları biraz gezelim ve baltamızı bayağı eskiteceğiz şimdi. Çünkü sürekli odun sorunu yaşıyoruz. Bu sorunu daha fazla yaşamak istemiyorum. Hemen şuradan başlayacağım. Hatta belki biraz maden de yapabiliriz. Sonuçta kazmamız var. Bakarız. Şimdi biraz ağaç alalım. En azından bir süre yetecek kadar ağaç alalım. Böyle bir 20-25 tane olsa yeter şimdilik bence. 15 tane oldu. 20 oldu. Bir 5 tane. 5-6 tane daha. 23. 24. Tamam, 24 oldu. Yeter şimdilik. Şimdi aslında burada bir maden var mı ya? Böyle gidiyor. Ama varsa bile bir şey göremiyorum şimdi. Görmeden de biraz tedirgin oluyorum. Yani sonuçta ne olacağı belli değil. Hemen yukarı çıkalım. Meşalemizi unuttuk biz ya. Ama en unutulmayacak şeyi madende unuttuk. Ve o kadar yavaş çıkıyoruz ki. Ve şu kumandayı anlamış değilim yani. Şu iki taşı aldık.
Ki akşam oluyor. Şimdi çıksak bile akşam olacağı için hemen yatalım, sonra tekrar çıkarız ki ben buraya bir merdiven yapmayı düşünüyorum. Aslında bir merdiven yapalım ve burada bir taş eksik kaldı. Hemen şuradan bir tane taş alalım. Koyalım şuraya. Tamam. Meşale burada mıydı ya? Yok, diğer sandıkta. Evet. Şimdi meşaleleri alalım. Şimdi şeye bakacağım. Merdiven için kaç tane sopa gerekiyordu? Merdiven yapabiliyoruz değil mi? Nasıl? Şey ya, bir dakika. Şuradan alalım tüm sopalarımızı. 35 tane sopa. Ha, merdiven yapabiliyormuşuz. Tamam. Görmedim herhalde. Şu 6 tane şuraya hemen koyalım. Hatta bir dakika, şuraya mı yapsak? Şuraya yapalım. Biraz canımız gidebilir. Ha, bunun aşağısı şeydi değil mi? Ha, kazmamız kırıldı, bir dakika. Tamam. Şuradan itibaren merdiveni koyalım. Şöyle en azından inerken ve çıkarken bir kolaylık olsun. Bu arada evet, kayıp taşı gördüm. Keşke yanına inmeseydim. Allah be. Bir çıkamadık. Tamam. Şimdi şu merdivenleri de bir şuraya koyalım. Şunu da koyalım. Bir de şu sopaları tekrar yerine koyalım. Bir dakika. Ha, meşaleyi almıştık. Olsun, yerine şunu koyalım. Çünkü gıcık oluyorum. Neyse, hemen yatalım. Sabah olsun. Üf. Kurt bir çekil şuradan. Neyse, hemen sabah olsun. Evet, sabah oldu.
Her şeyimizi aldık ama bir dakika. Evet, zombi yanıyor bir yandan. Kömür yok. Bir dakika o zaman. Şuradan şunun bir altı tane, dur. Şunun da yarısını koyalım hemen. Şuradan 4 tane de sopa alalım. Bir meşale yapalım. Biraz daha fazla yapalım. Hemen bitmesin de. Sen bir otur oturduğun yerde ya. Tamam, 33 tane. Bir de bunu buradan çekmemiz lazım ya. Nasıl yapacağız? Bir dakika, biz bir yatak... Allah. Ya. Al ye. Tamam. Tüm etimi de bitirdi. Şu yatağı bir kıralım. Şunu bir uzaklaştıralım. Oturtalım buraya. Tamam. Etim de bittiğine göre şu ekmekleri alalım. Ekmek yiyelim. Şu ne ya? Kabak lamba. Bir tane o kabak lazım, oyulmuş. Evet, inelim hemen aşağı. Da nasıl düştük biz oradan? Bismillah, atlayamadım, evet. Olsun, sonunda suya inebildik. Bir de yüzebilsek tam olacak ama. Tamam. Bir tane ekmek yiyelim hemen. Kılıcımızın da canı azalıyor bu arada. Sıkıntı olabilir. Şimdi hemen şurayla başlayacağım ben. Oo, biraz derin. Güzel. Hemen biten yerlerden değil. Şöyle temkinli gidiyorum. Bir yandan da etrafa bakıyorum. Bir şey var mı diye. Demir. Yine bulduk. Vallahi yine bulduk. Hem de yine fazla bulduk.
Bir anda etraftan bir şey gelmesin de. Tamam, 8 tane. Çok güzel. Şurayı bir aydınlatalım. Evet, bir şey gördüm sanki orada. Ha, çıkış var. Allah, cadı. Korktum. Dur biraz uzaklaşalım. Çok bulaşmak istemiyorum. Vallahi korktum ya. Cadıyla savaşsak mı? La o gördü bizi ya. Öl hadi. İşte bu. Ama zehirledi. Vallahi öleceğim, dur. Biter mi artık şu zehir? Bitti. Tüm canımı da yedi ama yani. Şu an neredeyse bir okluk canım var yani. Bir iki okluk canım var. Gücümün dolmasını bekliyorum. Cadının çıkmasını hiç beklemiyordum. Keşke yayımı kullansaydım. Uzaktan ateş edebilirdim. Yani ok atabilirdim. Şimdi yavaş yavaş şurayı da bir aydınlatalım. Şöyle. O devamı var ama devam etmek istediğim söylenemez. O biraz daha demir. Vallahi çok iyi demir bulduk. Çok çok iyi demir bulduk. Bunları da alıp direkt kaçacağım. Tamam, şuradan gelmiştim. Direkt buradan kaçış. Bir de yürüyebilsem.
Direkt yukarı kaçacağım. İyi ki aşağı inmişiz. 16 tane demir. Abi 16 tane demir gerçekten çok güzel. Evet, şurada yine bir kazma giriyor devreye. Şuradan şöyle çıkalım. Tamam. Koyalım şunları buraya. Tamam. Her şey tamam. Cam şişemiz de oldu. Sopaları koyalım. Örümcek gözü var. Koyalım. Ve şunları bekleyelim. Gerçekten inanılmaz oldu. 16 tane demir. 9 tane de bizde vardı. 25 tane demir. Şimdi bunlarla bir set çekelim artık. Hatta bir tane daha gelsin. Hemen bir ayakkabı yapalım. Tamam. Hemen bir ayakkabı yaptık. Kuşam. Ondan sonra dur. Ekmekleri şey yaptım yanlışlıkla. Şuradan bir 5 tane daha gelsin. Ya da dur ya. Direkt şu 9 taneyi ver. Yine bu kumanda ile şu an savaş veriyorum gerçekten. Göğüslük yapalım. Hemen kuşam. Bir tane de pantolon yapacağım. Pantolon için kaç tane lazımdı? Şöyle bir düşüneyim. 7 tane miydi? 7 taneydi herhalde. Bir bakayım. Evet, 7 tane. Bir tane de pantolon yaptık. Vallahi neredeyse full set olduk. Hatta olabiliriz şu an. Şu an olabiliriz. Hadi bakalım, full set olmaya geliyoruz.
Evet, 2 tane kaldı. 2 tane demir daha piştikten hemen sonra full set olacağız. Son bir demir. Son bir demir. İnşallah sesim iyi geliyordur. Son bir demir daha geldi. Ve full setiz. Şunu da hemen koyalım. Demir adam şeyini kazandık. Evet, bir tane daha demirimiz kaldı bir de. Çok iyi demir bulduk. Çok çok iyi demir bulduk. Evet işte. Artık full demir setiz. Şunu hemen düzeltelim. Bu arada akşam da oldu, hemen yatalım. Evet, full demir set olduk. İnanılmaz. Şimdi tarlaya bakacağım hemen. Evet, şuradan gördüğüm kadarıyla bunlar büyüdü. Hatta onlar da büyüdü. Yani bunlar tam olarak büyümemiş de. Yani büyümüş bir kısmı. Şunları şöyle alalım. 3 tane de buraya ekelim. Burayı fullleyelim. Yani daha yeni su kaynağı açana kadar burası böyle fullendi. Artık her büyüyenden şeker yapabileceğiz. Şimdi şurayı hemen almaya başlayalım. Evet, 22 tane tohum. Şuralara hemen koyalım. Tamam. Tarlamızı hemen topladık. Ekmek şey yapmamız iyi oldu. Hem zaten demir set olduğumuz için artık deriye ihtiyacımız yok. Hem de ekmek çok kolay şekilde yapılabiliyor.
Ya belki şeyden daha az can getiriyor ama yani biftekten daha az can getiriyor belki ama yine de kolay yapılıyor. Burada iki tane daha buğdayımız varmış. Onu da gördüm. Hemen bir tane daha ekmek yaptım. Şu buğdayı da koyalım. O buğdayla da aslında bir sonraki bölümde aşağı düştük. Bir sonraki bölümde yer açıp aslında şöyle yapabilirim. Ben video dışında şurayı düzleyip ya da ya burayı düzleyerek ya da yürüyebilirsem artık şuraya hem koyun hem inek çiftliği, şu taraflara hem koyun hem inek çiftliği yapabilirim. Yani inek çiftliğine şu an çok gerek yok aslında ama koyun çiftliği en azından yapabilirim. Öyle şeyler olabilir. Bu arada şunu da tekrar söyleyeyim. Daha önce söylemiştim galiba ama bu balkon bence bayağı mükemmel oldu yani. Hatta şey yapalım. Bir sonraki bölümde de olabilir. Burayının şöyle etrafını camla kaplayalım. Bence çok güzel gözükür. Yorumlara yazın. Nasıl fikir? Yani yapalım mı, yapmayalım mı? Yorumlara yazın. Şimdi şu meşalemizi de koyalım hemen şuraya. Ve artık videonun sonuna gelelim. Şu ekmeği de koyduk. Tamam. Evet, burada videonun sonuna gelelim. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Ve görüşürüz.